Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü rotamızda Gazipaşa'da bulunan Yalan Dünya Mağarası'na gideceğiz. Çok güzel bir mağaraya benziyordu fotoğraflardan. Yaklaşık beş milyon yıldır yaşayan bir mağara. dört yüz elli metre uzunluğunda bir mağaraymış. Gidelim bakalım neymiş ne değilmiş bir öğrenelim. Bir dolaşalım. Sizlere de güzel bir rota olacağını düşünüyorum. Hani Alanya'ya çok uzak olmayan bir yer olduğu için beni takip eden arkadaşlar bir günkü gezi rotalarını buraya çevirebilirler. Güzel bir şekilde Alanya merkezden yola çıkıyoruz. Çevre yolundan Gazipaşa'ya doğru devam edeceğiz. Gazipaşa'nın çıkış tarafında yaklaşık Alanya'ya elli dokuz kilometre, elli dokuz altmış kilometre uzaklığında bir mağara burası. Kazasız belasız sürüşler. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün iki kişi seyahat ediyoruz. Şöyle e, gördüğünüz üzere diyeyim, gölgeden de arkamda eşimle beraber seyahat ediyoruz. Çok fazla hızlı gitmeyeceğim bu sebeple. Yavaş yavaş, zaten gezmeye çıktık ve acelemiz yok. Güzel bir tur yapıp geri döneceğiz. Hafta sonunu böyle değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakan geliyormuş. Yeşil yanmasına rağmen polis abiler bizi salmıyor. Bakanın geçişini bekleyeceğiz. Sahil yolundan Gazipaşa'ya doğru devam edeceğim. Kestel'e doğru geldik zaten. Bir bakanı bekledik maalesef. Kenarda köşede. İnşallah o ambulans da gideceği yere vaktinde varır. Çünkü, çünkü çok büyük sıkıntı bir bakan geliyor diye ambulansın yolunu engellemek. Bak şimdi arkadan gelen P C X'ye bak bak. Oğlum yan şeritten geçsene lan. İnip döveceğim ya. Beni sıfır geçiyor ya. Anlatamıyorsun arkadaş. Bu çocuklar motorcu olmayı nereden öğreniyorlar anlatamıyorsun. Beni geçerken aynı şeritten de yan şeritten geç. Neyse ya, gezmeye çıktım, canımı sıkmayacağım ya. Kargıcağa çıkıyoruz. Ee, tamamen artık şehirden uzaklaşmaya başlayacağız. Biraz daha şehirler arası yola girmeye başlayacağız. Ee, hala kararsızım. Eski Gazipaşa yolu mu, yeni Gazipaşa yolu mu düşünüyorum. Galiba spontane gelişecek. O an hangisine karar verirsem oradan gideceğim. Ama şu an hissettiğim e, yeni Gazipaşa yolundan, yani e, asıl çevre yolundan yoluma devam etmek istiyorum. Ya daha deminki çocuk gerçekten e, sabırlarımı bayağı zorladı yani. Kavga edeceksin ya. Yani adam senin şeridini ihlal edip senin dibinden silme geçiyor. Arkadaş ben bir milim oynatsam, yani birazcık e, sol tarafa doğru kaydırsam motoru bana çarpıp geçecek. Ya ben iki kişiyim bir de, hani Kendimi geçtim ya, arkamda işim var. Yazık günah değil mi ya? Neyse ya, birbirimize saygılı olmak zorundayız. Sen motorcu olarak ya karşındaki motorcuya, bir başka motorcuya saygı duymuyorsan gerçekten hiçbir anlamı yok. Biz diğer arabacılardan, işte arabaya binenlerden saygı bekliyoruz öyle. Ya arkadaş, birbirine saygı göstermiyorsun ki sen. Çok ayıp yani. Şu kültüre bir alışalım, ne bileyim hani motosiklet sürmek gerçekten başka bir olay arkadaşlar. Bunun ayrı bir ruhu var, ayrı bir hissiyatı var. Motosikletçiler her zaman birbirleriyle dost gibi geçinirler. Gazipaşa'nın içine geldik. Yolumuza devam ediyoruz. Hava o kadar güzel ki böyle bizim buralara daha kış gelmedi arkadaşlar. Bizim buralara daha kış gelmediği için böyle şu anda benim üzerimdeki mont aslında fazla bile bu yola. Mümkün mertebe ince giyinmeye çalışıyoruz ama bu kadar oluyor biliyorsunuz. Elimizden geldiğince eee, havalar böyle ilerlediği müddetçe turlar yapacağız.
Şimdi Ceren dedi ki Yalan Dünya mağarasına gidiyorsunuz, gidiyoruz madem. Gitmişken bir de Kral Koyu'na inelim. Güzel bir şekilde patikadan Kral Koyu'na inmeye başladık. Önümden o yürüyor. Aman dikkat et, tamam mı? Şimdi etrafı size bir göstereyim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şöyle bir manzaradan aşağı iniyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Ceren fotoğraf çekiyor. Şöyle ağaçların gölgesinden yürüyoruz. Nasıl? Güzel değil mi ama? Şimdi birazdan karşılaşacağımız manzarayı iyi seyredin. Patikadan ufak ufak aşağı iniyoruz. Şimdi Delik Deniz'in kalbine geldim. Şöyle bir arkamı dönünce aslında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Muhteşem bir doğanın içindeyim. Burayı daha önce size göstermiştim dediğim gibi. Uzun videolarda var. Şöyle size çevireyim, bir bakın ya. Şuranın güzelliğine. Hala su eminim girilebilecek sıcaklıktadır. Ve su gerçekten çok berrak bir şekilde karşımızda duruyor. Muhteşem ya.
Görüyor musunuz dağların oluşumunu? Burada bir denize bağlanan noktamız var. Şurada yukarıda aslında buranın en yüksek tepesinde bir kale var. Ben o kalenin zirvesine de çıkmak istedim de hatta çıkılıyor aslında ama kendime <laughs> yakın, benim kadar deli bir adam hala bulamadım. O yüzden bir türlü her geldiğimizde birileriyle geldiğimiz için bana eşlik eden olmadığı için çıkamadım. Şimdi burayı, buranın tadını çıkartıp e, asıl yere, e, Yalan Dünya Mağarası'na doğru yolumuza devam edeceğiz.
Delik Deniz Kral Koyun'dan çıktık. Şimdi asıl e, turumuzu başlatma sebebimiz olan Yalan Dünya Mağarası'na gidiyoruz. Yalan Dünya Mağarası Alanya'ya doğru kaldı biraz daha. Şöyle bir dört beş kilometre geri döneceğiz. Ondan sonra bizi tabela ayıracak. Oraya doğru devam edeceğiz. Delik Deniz her zamanki gibi muhteşem manzarasıyla, doğasıyla tekrardan bizi büyüledi. Etrafını şöyle tekrardan bir dünya gözüyle görmüş olduk. Zaten ee, bu gelişim benim üç ya da dört olması lazım. Buranın tek e, dezavantajı gösterdiğim gibi o indiğimiz patika. İnerken çok büyük bir problem yok ama çıkarken özellikle e, böyle kalp hastaları, nabız hızlı yükselen insanlar ve yaşlılar çıkmakta bayağı bir problem çekebilir. Çünkü çok ciddi uzun bir mesafe değil ama aşırı dik bir mesafe. Ee, onu göze alarak gelmenizi tavsiye ederim.
Şimdi Kral Koyun'dan indikten sonra çevre yoluna çıkıp gördüğünüz gibi Yalan Dünya Mağarası tabelasına doğru devam edeceğiz. Karşıda da yazıyor zaten. Kontrollü bir şekilde geçişimizi yapıyoruz. Yaklaşık sekiz kilometre ileride Yalan Dünya Mağarası mevcut.
Evet, mağara diyor. Vizörü kaldırdık. Şimdi mağaraya doğru devam ediyoruz.
Kamerayı elime aldım. Yalan Dünya Mağarası'na hoş geldiniz. Şöyle bir yukarıda tabelası var.
Girelim bakalım işletme neymiş, nasılmış. Güzel şöyle ağaçların arasından bir giriş var. Motosikleti güzelce park ettik. İçeri girip bir gezeceğiz bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere kişi başı yüz T L ücretle biletimizi aldık. Şöyle de bir mağaranın girişi var. Şimdi bu merdivenlerden ineceğiz. Devam ediyoruz. <clears throat> Merdivenlerden dikkatli dikkatli önümüze bakarak, kameraya çok bakmadan <laughs> aşağı inelim. Oo, ben kenara geç şuraya. Şu tarafa geç. Ben önden çeke çeke gideyim. Şimdi arkadaşlar mağaranın içine hemen girince karşılaştığımız manzarayı size göstereceğim. Şöyle göstereyim bakın. Güzel bir şekilde ışıklandırmışlar. Of. Şu sarkıtlara, dikitlere, şeylere bir bakın. Çok güzel görünüyor. Şu arka tarafta da ufak bir oyuk var. Şöyle merdivenlerden aşağı yürüyorsunuz. Büyük ihtimalle buranın çıkışı da zor olacak. <laughs> Fotoğraflamak ister misin?
İstiyorum da sen kendin
Ben şu şeyi döneyim, sen fotoğraf çek. Bir yandan da Instagram'a fotoğraf alalım. Şöyle bir dönüş aldık. Gördüğünüz gibi sarkıtlar, dikitler artık ortalığa buluşmuş. Çok güzel. Kaç milyon yılda oluşuyor işte böyle bir mağara. Bir yandan şöyle hem konuşuyorum hem size <laughs> şey yapıyorum, çekim yapıyorum. Of, açılan yere bir bakın ama. Şöyle göstereyim. Şuranın genişliğine. Yani o kadar büyük ki size nasıl anlatabilirim? Karşıya geçince beni bir çeker misin şununla? Yani genişliği şöyle anlatayım size bakın. <laughs> O kadar geniş ki. Nasıl görünüyor? Küçücük görüyorumdur eminim. Çok geniş. Etrafı güzel ayrıntılarla göstermeye çalışıyorum. Çok yüksek tavanı. Ciddi manada tavan çok yüksek.
Şimdi şurada bir açıklama var. İçerisinde ısı derecesi sabit yirmi sekiz derecedir. Mağara ismini nereden almış? Yalan Dünya Mağarası adını yalan olan bir aşktan almıştır. Eskiden dört kilometre olan mağaranın içinde bir adam yaşarmış. Bu adam mağara çevresindeki köyde yaşayan bir kıza aşık olur. Birbirlerini çok seven aşıklar mağarada gizlice buluşurlar. Bu aşk mağaranın dört yüz elli metre sonrasının yıkılmasıyla son bulur. Of, gözümü alamıyorum ya. Bir yandan size çekiyorum, bir yandan kendim <laughs> görmeye çalışıyorum. Mağara gerçekten gelinmesi gereken bir yermiş arkadaşlar. Böyle güzellikleri işte tanıtıyoruz, gösteriyoruz. Gelin gidin ya. Yani şimdi şöyle bir dar geçitten geçeceğim. Bir yandan size çekim yapacağım. Şöyle geçiyorum eğile eğile. Yani şöyle söyleyeyim, kalkma şansım yok. Kafamı vururum yani direkt. Of. Geçtiğim yer. <laughs> Etrafı size şöyle göstereyim. Mağara burada daralıyor. Mağara üç dört kilometre uzunluğunda bir mağara. Ama zamanla bu, e, sadece dört yüz elli metresi, e, kalıyor. Sebebi de şu. Yıkılmış devamı. Gidilmiyor. Gezilebilecek kısmı sadece bu kadar. O yüzden dünyanın en uzun mağaralarından biri yazıyordu zaten. Şimdi yalan dünya olmasının sebebi de aşıklar bu mağara yüzünden ayrılmışlar. Mağara çökünce kız çöken tarafta kalmış. Erkek asıl çökmeyen gezdiğimiz bu tarafta kalmış. Böylece hayat onları ayırmış. Çok güzelsin be. Arkayı zaten siz bir yandan görüyorsunuz. Bir de şöyle önü göstereyim size. Basamaklar falan çok güzel. Şu anda tuttuğumuz yerler hep nemli, ıslak. Ve içeri gerçekten yani şey dedikleri gibi yirmi sekiz derece vardır. İçeri sıcak. Şöyle göstereyim etrafı size. Oluşumlar çok ilginç. Baksanıza şelale gibi kireç taşları akmış aşağı doğru. Arkamdan geldiğim yeri de göstereyim. Bak oluşumlara. Merdivenden çıkmaya devam edelim.
Evet. Yeni bir oda. Şuradan bakın aşağısını göstereyim size. Yine daralmaya başladı. Gerçekten beğendim mağarayı bu arada. Dim mağarasıyla baktığınız zaman Dim mağarası buradan daha dar. Gezilebilecek alanı bu kadar geniş ve ferah değil. Bu yüzden bu mağara yıkılmış olmasıyla beraber bile aslında daha geniş. Şu anda eğilerek geçiyorum. Allah. Aa, şu aradan karşısı görünüyor. Bilmiyorum görebilir misiniz? Geçtiğimiz aralık. Çok güzel yerler. Evet. Daha demin bak karşısı görünüyor dediğim yere döndük. Of, nasıl birleşmiş sarkıtlar, dikitler. Ha işte bak şu, şu karşıdaki olay gerçekten bizim toplumumuzun en sevmediğim huyu. Ya arkadaş buraya ismini yazsan ne olur? Ne oldu yani? Ne geçti eline acaba? Bunları yapmayalım ya. Bu hiç iyi bir e, bizim huylarımızdan iyi bir huy değil yani. Çok güzel huylarımız var. Ha, bu huydan bir vazgeçmemiz lazım. Şuraya. Dediğim şey şuralara yazı yazmışlar da o yüzden bakın. Gördünüz mü? Neyse. Etrafın güzelliğini de bir yandan gösteriyorum sizlere. Şu karşısı böyle harbiden şelale gibi akmış aşağı doğru. Evet, tura devam ediyoruz. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? İnşallah görüntüler de güzeldir. Sizlere kaliteli görüntüler çekebiliyorumdur. Şimdi şu karşıyı size göstereceğim. Baksanıza akan, akıyormuş gibi görünen şelaleye. Yani şeye, kayalara diyeyim, şelale neci? Kireç taşları böyle damlaya damlaya bu görüntüyü alıyor işte. Muhteşem ya. Gerçekten çok güzel.
Evet, siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Şu anda karanlıktayım ve aydınlığa çıktı. <laughs> Ben mağarayı çok beğendim ve gezilecek son noktaya da gelmiş bulunmaktayım. Bundan sonrası o başta anlattığımız gibi yıkılmış ve kapanmış. Gördüğünüz üzere devamında bir şey yok. Bu kapanan noktada da o meşhur bu e, mağaranın adını veren aşıklar ayrılmışlar ve aşkları yalan olmuş. Bu sebeple mağaranın ismi Yalan Dünya Mağarası kalmış dediğimiz gibi. Şimdi mağaradan çıkınca e, oturduğumuz işletmenin manzarasını size göstereyim. Burada güzel bir çay içeceğiz veya işte soda, soğuk bir şeyler içeceğiz. Şöyle de bir manzarası var yani, panoramik bir manzarası var. Bakın şöyle çok daha net gösterebilirim. Şöyle. Bayağı güzel bir manzara. Ben çok beğendim. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi ekipmanları giydik arkadaşlar. Alanya'ya doğru yola çıkmaya hazırım. Güzel bir şekilde size Yalan Dünya Mağarası'nı ve işte Kral Koyu'nu tekrardan göstermiş oldum. Buraya kadar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kimseye karışmayın arkadaşlar. Videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu tip yerleri arkadaşlarınız da görmüş olur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Biz yola hazırız.